Osman Atalay var. İHA Yönetim Kurulu üyesi. Son durum hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Son durum bildiğimiz gibi bugün saat 3'te Gazze'ye doğru hareket ettik Kıbrıs açıklarından. Şu an biz 67 mile doğru ilerliyoruz ve bu arada tabii muhtemelen bizim hesaplarımıza göre sabaha karşı saat 7 sıralarında Gazze açıklarında olmayı düşünüyoruz. Ama İsrailli gemiler taciz etmeye başladılar gemileri ve kaptana direkt nereye gittiğimizi sormaya başladılar. Oysa şu an bizim bulunduğumuz sular tamamen uluslararası karasuları.
Şu anda ülkeler bir bir İsrail'i kınıyor ve bakın bu gemide Avrupa Parlamentosu'ndan milletvekilleri var. Yanımızdaki gemide Avrupa Parlamentosu'ndan milletvekilleri var. Ve şu anda aldığımız haber yük gemimize 4 tane Zodyak, yani içerisinde İsrail askerleri yaklaşıyor. Zannediyorum orada büyük bir kavga gürültü artık başlayacak. Onun için bütün Türkiye'de bunu duyuruyoruz.
Peki şu an uluslararası sulardayken bunu yapıyor. Ne diyorsunuz buna? Yani daha İsrail'in...
Korsan
نحن نعمل على تنظيم هذا الأسطول من 9 أشهر، ومتواجدة معنا هنا 6 سفن. هذه ليست أول مرة نعيش هذا الوضع الذي تهاجم به القوات الإسرائيلية سفن محملة في مدنيين.
İmanı, vicdanı, ahlakı ve insafı olan herkesin de bu arsız, ahlaksız, rezil işgale dur demesi gerekiyor. Biz buradayız. Sizin de burada olmanız gerekiyordu ama geminin kapasitesi müsait değil. Olduğunuz yerde bunu protesto edin, dua edin. İnşallah bu gemi zafere ulaşmıştır.
I'm from Britain, I'm from Palestine Solidarity Campaign. We're asking all people internationally to protest their governments, to ask for safe passage. We have Israel with two warships out that we can see, and we are in international waters. Israeli warships are threatening to attack us.
Şu an Akdeniz açıklarında uluslararası sularda seyrimizi sürdürüyoruz. İsrail gemileri biraz önce gemiyi arayarak nereye gittiğimizi sordular. Biz ise Gazze'ye gittiğimizi söyledik. Ancak buna rağmen İsrail tacizlerine devam ediyor. Sürekli gemiyi, özellikle uyduyu düşürüyor ve geminin bağlantısını kesmeye çalışıyor. Eğer bağlantı kesilirse bilin ki bu İsrail'in sabotajıdır ve İsrail kesmiştir bağlantıyı. Gemide 578 yolcu var. Diğer gemiler de yine bizim arkamızda seyrediyorlar. Toplam 6 gemiyiz. Bugün saat 3.30'da yola çıkmıştık. Şu an uluslararası sulardayız. Bunu özellikle vurguluyorum. 70 mil açıklardayız. İsrail bugün 68 mil diye açıklamıştı kendi karasularını. Ancak biz hala o sulara gelmeden İsrail bizi taciz etmeye başladı şu anda.
Bundan sonraki seyrimiz Gazze'ye doğru devam edecek ama İsrail'in bir gece tacizi bekleniyor. Bu her an olabilir ve bu tacizlere İsrail zaten şu an bağlantımızı keserek başladı. Bağlantılar zaman zaman kesiliyor, zaman zaman geliyor. Bu bağlantılar kesilirse bilin ki bu İsrail'in sabotajıdır. İsrail'in
Biz aslında burada tüm sivil toplum örgütlerine bu konuda özellikle bu gece ve yarın çok duyarlı olmaya çağırıyoruz. Özellikle İsrail büyükelçiliklerine telgraf çekerek ve İsrail konsolosluklarının önlerinde sivil gösteriler yaparak bu ambargonun kaldırılması ve özellikle bu yardım konvoyunun, insani yardım konvoyunun müdahale edilmeden yardımlarını ulaştırması gerektiği konusunda sivil toplum örgütlerinin ve duyarlı olan tüm aydınların, yazarların bu filoyu desteklemelerini istiyoruz.
Biz ilaç bakımından, tedavi bakımından ameliyata kadar yapabileceğimiz durumdayız inşallah. Her şeyde hazır sağlık bakımından ve ne olacağını bilmiyoruz. Şimdiye kadar bir sorun yaşamadık. Çok güzel gidiyorduk. Sıkıntımız yoktu. Bir bekleyelim, bir sağlıklı bir sorun olduğu zaman da ilacı bakımından, stokumuz, anestezi, her şeyde hazırız ve bir sorun olduğu zaman müdahale edebiliriz. Çok çok hızlı. Birkaç istasyon kurduk gemi içinde.
Sir अपने sir passport मुझे दे, मैं सेव करूं जैकेट को, पासपोर्ट और पॉकेट वगैरह दे, मैं उसको रैपिंग में करके टेप लगाऊं।
Get me some water. Get.
Hey, link is there?
Huh?
Link is there?
I don't know. I don't think they know.
There's two Israeli soldiers inside.
On the civilian passengers on board this ship.
العالم العربي. إذا هناك شهيد، هناك شهيد على ظهر هذه السفينة. الآن جنود الاحتلال يتقدمون من هذا الطرف.
We have one person has just been hit in.
خطيرة. وأيضا نريد أن نذكر إلى أن على متن السفينة هناك الكثير، ربما أغلبية من هم على متن السفينة تتجاوز أعمارهم 60 عاما.
The organizers on board the Mavi Marmara, after two people have been confirmed killed by the Israeli army, have now asked all the passengers to go inside. They've raised the white flag. This after Israeli commandos descended upon the ship in international water.
Evet, selamünaleyküm. Silah kullandılar. Bıçakla saldırdılar. Ondan sonra gaz kullandılar. Şu anda da etrafımızda diğer gemilerde ne olduğu bilmiyoruz. Kesinlikle insanlık diye bir şey yok. Hani sessiz operasyondu. Hani bizimle anlaşacaklardı, konuşacaklardı. Hiçbir şey yok. Tamamen savaş ilan ettiler. Ve şu anda da bomba atıyorlar. Ben de kaçmıyorum. Ne yaparsa yapsınlar. Bundan sonrası Türkiye halkına aittir.
Onlar burayı seyrediyor. Evet, helikopter burada. Burada Avrupalı parlamenterler var. Bu gemi büyük bir gemi ama aynı zamanda daha küçük olan gemilere de saldırıyorlarsa orada belki de daha büyük aksiyonlar yaşanıyor. Şu an onlarla haberleşemiyoruz maalesef. Geminin en arkasındayız. Yayınımız hala devam ediyor ve sizlere bunları aktarmaya çalışıyoruz. Ancak daha ne kadar konuşabileceğiz? Daha ne kadar olanları sizlere anlatabileceğiz? Bunu gerçekten bilmiyoruz.
The European countries. Israel said it wouldn't be allowing this ship to enter Gaza. However, it must be noted for our viewers that this ship currently is in international water. If you can see around us, there are Israeli naval ships that have been trying to board the ship as well. Jamal Al-Shayal, Al Jazeera, on board the Mavi Marmara.
نعم، إذا أتموا الإنزال الآن فوق السفينة. هناك عشرات الجنود الإسرائيليين فوق هذه السفينة، على سطح السفينة. هناك جرحى ومصابون، ولكن رغم ذلك معنويات المتضامنون عالية جدا، معنوياتهم عالية، هم مصممون على المقاومة السلمية، ذلك أنه لا يوجد أي قطعة سلاح على هذه السفينة، أي نوع من السلاح، لا سلاح ناري ولا سلاح أبيض.
Burada gerçek kurşun kullanılıyor değerli izleyenler. Burada gerçek kurşun kullanılıyor. İnsanlar kurşunların önünde kaldılar.
على هذا السطح وهم يطلقون النار من هذه الجهة، من الجهة المقابلة للكاميرا. نعم، إذن الوضع جد خطير، هناك عدد من المصابين، عدد ربما من الصعب الآن حصره، ولكنه ربما 10 أو ربما أكثر من المصابين. كما ذكرت أعود وأذكر أن هناك شهيد سقط الآن قبل قليل برصاص جنود الاحتلال على سفينة مرمرة.
One minute, one minute, one minute. Arkadaşlar, kim dinliyorsa bu yayını, burada ölü var, yaralılar var. Kim ne yapacaksa bir an önce yapsın.
Evet, şu an gerçek mermi kullanılıyor. Gaz bombası atıyorlar. Şu an savaş gemileri şu an okey. Evet, şu an kurşun atıyorlar. Evet, demir mermi atıyorlar. Demir mermi atıyorlar ve çok sayıda yaralımız var. Evet, 20'nin üzerinde yaralımız var.
Beyaz bayrak kaldırıyoruz, yine de saldırıyorlar.
Yaralılarımızı Ha?
Şehidimiz var. Bir tane şehidimiz var.
Olduğu kata
Bir tane şehit var, 30 yaralı. Bayrak kaldırıyoruz.
Arkadaşlar, çok yaralımız var. Çatışmayı uzatmayın. Arkadaşlar, sakin olun, sakin olun. Yaralıların bulduğu yeri açın.
Maza hasal.
Köprü üstü ve askerler bindirme yaptı.
Stop, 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 stop.
Ayhan, Hüseyin Oruç diyor ki
Dur, geri git. Geri git, geri.